İlahi Komedya ile LOBİ'nin bölümüne hoş geldiniz. Ben Esat.
Ben Ercan.
Ercan'ım, öncelikle hoş geldin tekrardan.
Evet Esat. Hoş bulduk.
Ercan'ım, bir şey söylemek istiyorum sana. Şimdi geçen gün bir haber okudum.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonracığımına bu tamamen bir ünlümüz bir yerde söylemiş bunu. Ee, ünlü bir kadın, ünlü bir erkek eşinden aldığı nafakadan bahsetmiş. Yıllardır da bu nafakayı alıyormuş. Şimdi bu nafaka konusu benim kafamı kurcalayan bir konu. Şöyle, yani mesela bu nafakayı ödemeye başlayınca sonsuza kadar ödüyorsun ya.
Evet.
Hep ödüyorsun ya mesela. Benim çevremde de boşanmış arkadaşlarım var. Büyüklerim, abilerim, ablalarım var. Ablalarım bu nafakayı almaya devam ediyor. Abilerim bu nafakayı ödemeye devam ediyor ya. Ya şimdi bu bana ters geliyor. Ya bu konu hakkında senin fikirlerini merak ediyorum. Sonra ben de bir şeyler eklerim.
Nasıl gireyim? Çok ofansif girip de girmek istemiyorum. <laughs> Yumuşatmaya yumuşat yumuşatarak söylemek istiyorum.
Bomboşluktur. Allah belasını versin. Yedi içti bizi bitirdi be. İliğimi kemiğimi sömürdü. Nereden evlendik bu karıyla, Allah kahretsin.
Nafaka işine şöyle bakmak istiyorum. Yani bir noktaya kadar. Hani evlenip boşandın. Erkek işte kadına nafaka ödüyor. Bence ödenecekse bile bunu belli bir süre tanımalı. Belli bir süre içinde olmalı. Ömür boyu biraz fazla bir fazla bir süre çünkü karşıdaki adamın hayatı bitti. Normal asgari ücret alan bir bireyden bahsedelim. Bak en düşük min- minimal düzeyde. Bu adam evlendi, boşandı. Şu an asgari ücretle yirmi iki bin lira para kazanıyor. Nafaka ödeyecek.
Nafakayı devlet, ben sana hemen bileyim, oradan yürü. Nafakayı devlet atadı. dört bin lira nafaka verecek. Hadi cüzi, en cüzi, en dandik miktarda sana bir fiyat biçtim. Bak. dört bin lira dedim.
Heh, nafakayı dört bin lira verdi bana.
Hı hı.
Kaldı on sekiz bin lira. Ev kirası yirmi bin lira.
Nasıl olacak o iş?
Ev kirası yirmi bin lira. Şimdi bu adam her ay eksi iki bine gidiyor. Her ay. Her ay eksi iki bine gidiyor.
Aynen, aynen.
Ki bu adam yemek yemeyecek mi? Bir şey yiyip içmeyecek mi? Karnını doyurmayacak mı?
Ya kanka şöyle bir şey var. Mesela ödeyemeyip icraya düşenler var nafakayı. Hani ödeyemiyor adam. Ödeyemediği için icralık oluyor mesela. Öyle olanlar var. Yani fakirlerden bakmayalım. Yani fakirlerden gelirleri düşük seviyede, yani bizim gibi insanlara kıyaslamayalım. Zengin kesime bakalım. Mesela haber görüyoruz. Ya bilmem ne bilmem neden boşandı. Nafaka olarak yüz milyon T L aldı. Ya da yüz milyon yabancı bir ülkede yüz milyon dolar aldı. Abi niye? Niye mesela? Yani tazminat alıyor yüz milyon dolar, bir de aylık nafaka ödeyecek mesela ona. O harici. Mesela niye alıyor bunu mesela? Kendi başına hayatını devam edecek. Mesela iki tane ünlü insan evli.
Evet.
Bu örneği sen de açıklarsın. İki tane ünlü insan evli. Ercan'la Ayşegül. İkisi ev-, evli. İkisi de ünlü bir insan. Tanınan simalar. Ercan'ın mahkeme aylık elli bin T L nafaka ödemesine hükmediyor. Hatta diyelim ki elli bin lira dedim. Fark etmez. elli bin T L nafaka ödemesine hükmediyor. Ayşegül de para kazanan, kendi yaşamını idame ettirebilecek potansiyelde bir insan zaten. Kendisi de ünlü bir sima. Neden veriyoruz? Çocuğa nafaka vermek farklı. Çocuğun eğitimi sorumluluğunu üstlenmek farklı. Bak şahsi diyorum ben. Neden kadına nafaka ödüyorum?
Çocuğuna nafaka vermezsin sana. Çocuğuna sen bakarsın.
Aynen.
Onun nafaka adı altında verme, vermek bence e, çocuğa değersizleştirmektir.
Aynen öyle.
Çocuğa nafaka değil.
Ben de öyle bakıyorum kesinlikle.
Ço- çocuğa kendi harçlığını veriyorsun gibi düşün.
Aynen öyle.
Çocuğuna bakmak ayrı bir şey, nafaka ayrı bir şey.
Aynen öyle. Ben öyle düşünüyorum.
Ayrılıyor, bir kişi tazminat ödüyor değil mi mesela nafaka olarak? Nafaka taz- tazminatı ödüyor değil mi? E, o adam da ayrıldı.
Evet.
Boşanan tek taraf değil ki. Adam da boşandı.
Mesela şeyler görüyorum kanka ben. Yıpranma şeyi. Ne yıpranmış? Ne yıpranmış ya? Biz de yıpranıyoruz ya. Yani neyine yıpranmış mesela? Abi bak neler var ya. Evlenmeyip dost hayatı yani, e, bekar beraber yaşayanlar sırf nafakayı almamak için. Bak bunlar var ülkemizde. Sırf nafakadan vazgeçmemek için. O- Ya adam evlenmiş bir ay sonra boşanmışlar. Nafaka niye ödüyor mesela abi? Abi e, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya ben vallahi anlamıyorum ya. Neden mesela abi? Neden ödüyor nafaka? Veyahut da ödüyor yani mesela uzun vadede boşamak ödüyorsa şey, atıyorum şu an hem kadın hem erkek çalışıyor değil mi? Kendi başlarına bir birey.
Evet. Evet.
Çalışıyorlar. Abi şimdi ben mesela atıyorum ki kadın çalışmıyordu o sıra evlendiğimizde.
Evet.
Atıyorum kadına devlet belli bir müddet tanıdı. Dedi ki Esat Karademir üç yıl boyunca size şu miktarda nafaka verecek. Asgari ücret zammına göre de yüzde üç arttırılacak atıyorum.
Aynen.
Sallamasyon. Hani kanunu tam olarak bilmiyoruz burada. Sallamasyon bir şey söylüyorum sana. yüzde üç, yüzde beş arttırılacak her yıl. üç yıl ödeyecek. üç yıl sonunda sizin kendinize ait bir işiniz olmalı. Hani bir işiniz bulmanız lazım. Çünkü üç yıl sonunda sizin nafakanız kesilecek. Haberiniz olsun. Ha, mahkemeden böyle bir karar çıkması lazım. Misal atıyorum yani. En azından bunu mantıklı bulurum. Yani kadın çünkü çalışmıyordu o sıra evliliği sürecinde. E, kadına böyle bir fırsat veriyorsun. Bulsun diyorsun iş. Kendi hayatını idame ettirecek kadar. Daha ne yapabilirsin ki mesela? Daha mesela ömür boyu ben bu kadına para ödersem ben nasıl hayatımı... Ben bir de düşünsene yeniden evlenmeye kalktığımı falan düşünsene benim.
İmkanı yok ki kanka. Ya yok yani. Yani ço- durumun çok iyi değilse yapamazsın.
Gerçek. Yapamazsın abi. Çok çok zor. Biz şu anda insanların, gençlerin evlenmemesinin en büyük sebeplerinden biri zaten ekonomi. Ve sen bir de bu evlenip boşanıyorlar, bir nafakayı çarptırıyorsun ve diyorsun ki hani bunu ödeyeceksin. Ne zamana kadar? Ya işte iş bulur, şey evlenirse o zaman nafakayı ödemez. Evlenmez. İşte evlenmez o zaman.
Ya abi şimdi çok açık ve seçik bir şey söyleyeyim. Bazı ünlülerimizin eşleri, yani pek bir vasıf göremiyorum. Burada isim verip yargılamayacağım. Ya abi gezmedikleri insan, gitmedikleri yer kalmıyor. Aldıkları nafakalarla hiçbir şey yaptıkları yok. Ya Ercan, ben Ünzileyim. Ercan bana aylık hali vakti yerine Ercan bana aylık yetmiş seksen bin T L şu anki günümüzdeki şartlarla nafaka ödüyor her ay. Ne çalışacağım ya? Manyak mıyım ben ya? Ya da neden evleneyim ki? Salak mıyım? Ne gerek var? Bu kadar basit aslında. Bence sınır sonsuza kadar nafaka işi falan saçmalık yani. Ben şahsi fikrim bu.
Sonsuza kadar olması beni rahatsız ediyor. Yani belli bir süre e, tazmin olarak verilebilir. Hani o- onu bir şey bir yere kadar kabul edebilirim. Ama sonsuza kadar vermek erkeği mahkum eder, eder yani.
İşte.
Adamın sonunda icralık olmak en son işte nereye kadar giderse adam ödeyemez ki sonsuza kadar onu.
Ödeyemez abi. Benim çevremde var işte diyorum. İcralık olanlar çok. Benim çevremde çok var. Ya fabrika işçisi bu adam ya. Bu adam fabrika işçisi, boşanmış eşinden. Sonra bir daha evlenmiş. Düşünsene. İki tane eş bakıyor. Hala. Çocuk var. Ona bakıyor. Bu adam fabrika işçisi ne kadar kazanıyordu? Ne, kime bakacak bu kadar? Bakamaz. Biri ödeyemiyor. Ödemiyor yani diğerini. Ben bunu mantıksız görmüyorum. Ya bence e, nafaka vermek için de kısa süreli de olsa, hani sonsuza kadar olmamalı diyoruz ya, biz belli bir süresi olmalı lazım diyoruz ya.
Evet.
Onun bile evlilikte belli başlı, atıyorum, bir sene evli kalması lazım. Atıyorum. Farazi konuşuyorum. Ondan sonra nafaka talep, talep edilebilir. O şekilde bir şey olması lazım. Yani üç ay sonra boşanmış. Ya sana net bir tazminat hakkın olabilir ki. İş yerlerinde bile iki ay boyunca işten seni koşulsuz şartsız çıkartabiliyor işlet, iş sahibi, işveren. Yani o yüzden bana bunlar çok mantıksız geliyor.
Yani nafaka ömür boyu ödemez. Çocuğun varsa çocuğun nafaka değil. Çocuğun zaten hani e, öyle mahkemenin öyle bir karar vermesi beklememen gerekiyor. Çocuğun zaten kendin bakarsın.
Mah, mah, A, adam değildir.
Bakman gerek. Bakmayan adam da zaten
Bak hayır, mahkemenin böyle bir tazmin tutmasını anlıyorum. Bazı bazı istemediğimiz, bizim erkekliğe yakıştıramadığımız insanlar da yok değil. Mahkeme böyle karar veriyor. Hani çocuğa da şu kadar ödeyeceksin falan filan gibisinden. Bunu ben anlıyorum. Çünkü hani vermeyen erkekler de oluyor. Bunun önüne geçmek için değil. Ama o, o verilen miktar zaten adam olan adam zaten bağlı kalmaz.
aynen öyle.
Adam olan adam ona bağlı kalmaz. Yani onun üstü, yani elinden geldiğince her şeyi yapar. Az çok bir şeyler yapar yani.
Çocuk olayı farklı. Ben öyle bakıyorum. Çocuğa nafaka ödemek değil. Sen, zaten senin çocuğun o. Bakmak zorundasın. Öyle kendi öyle mükellefiyetin olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, LOBİ'nin bölüm sonuna geldik. Öncelikle videoyu ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Aşağı inip abone oluyorsunuz. Orada
Bildirimleri açıyorsunuz.
bildirimleri de açıyorsunuz. Onu unutmayın. Aşağıda bir Böyle tıkladığında düz bir şey çıkacak. Böyle yanıp sönecek. Aa bu neymiş deyip bir şey yazacaksınız. Aa bu, buraya yazılıyormuş diyeceksiniz. Yorum yapacaksınız.
İyi kötü her yorumunuzu her zaman her hafta söylediğim gibi e, kale alıyoruz, okuyoruz, değerlendiriyoruz, teşekkür ediyoruz. E, bizimle kalmaya devam edin. İçeriklerimizin hep her zaman olduğu gibi devamı gelecek. Sevdiğimiz için yapıyoruz bunu. Ama sizden gelen geri dönüşler de bizim çok hoşumuza gidiyor. Tekrardan teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.